4 ay. Videosuz geçirdiğim süre. Bir senenin üzerinde bir emek. Sanki hiç yaşanmadı. Ne mi yaptım? Düşündüm. En küçük detayına kadar düşündüm. Problemleri çözerim sandım ama çözemedim. Şimdi yeniden başlıyorum. Ve bu sefer hazırım. Evet, bu giriş sahnesinden sonra beklentileri yükselttiğimin farkındayım. Ancak bu sadece bir paket açılışı ve birkaç duyurudan ibaret olacak bu videonun devamı. Sadece giriş kısmına bari biraz uğraşayım ki video bir şeye benzesin istedim. Ve yaklaşık bir hafta o görüntüleri çekip montajlamayla uğraştım. Ondan sonraki kısım tamamen yarım saat içinde çekilmiş olacak. Biliyorsunuz, hatta şurada örnekleri var. Daha önce Instagram'dan takip edenler, altta bu arada Instagram'ın linki var. Oradan gelişmeleri daha anlık olarak takip edebilmek için Instagram'ı da kullanabilirsiniz. Orada daha önce paylaşmıştım. J-pole anten yapmaya çalışıyordum. Bu anten çalışmalarını maalesef başarılı götüremedik. Çünkü 2.4 GHz'de çok hassaslaşıyor ve çok küçülüyor. Boyutu gerçekten çok küçük. Bunu elle büküyorum, elle düzeltiyorum. Bu yüzden bununla epey bir denememe rağmen başaramamıştım ama ben kendi 2.4 GHz antenimi mutlaka yapmak istiyordum. Bu yüzden işte PCBWay'e başvurdum ve şu anda bu kutunun içerisinde hem 2.4 GHz için hem de 868 MHz için, o da kullanmış olduğum başka bir frekans kanalı, antenler mevcut. Bunun kutu açılışını yapacağım size. Sözü geçmişken PCBWay'den de bahsedeyim. PCBWay Çin'de kurulu olan bir PCB üretim firması ve daha çok işte bizim gibi makerlar prototipleme için kullanıyor. Şurada görmüş olduğunuz zaten kampanyası 5 dolarlık 10 adet PCB'ye kadar sipariş verebildiğiniz bir kampanyası var. 5 dolara 10 tane PCB gerçekten çok güzel bir rakam. Şimdi kendiniz elde yapmaya kalksanız bile şu anda 10 tane 10x10 santimlik PCB'yi bakır halde, daha hiçbir işleme girmemiş halde 5 dolara temin edemezsiniz arkadaşlar. Gerçekten burası çok ucuz kalıyor. Uygun kargo metotları da var. Bildiğim kadarıyla 10-11 dolar civarında bir kargo ödeyerek toplamda yani 15-16 dolara PCBWay'den profesyonel bir PCB sipariş edebiliyorsunuz. Şimdi biz de kendi ürettirmiş olduğumuz PCB'lere geçeceğiz. Geçmeden önce neden PCB'ye döktüm onu da biraz bahsedeyim. Hadi o kısmı zor yapamadık. PCB'de her ürün birebir aynı çıkıyor. Özellikle de yurt dışında benim yaptığım gibi bir profesyonel üreticiyi ürettirdiğinizde gerçekten tüm ürünler aynı hassasiyette çıkıyor. Anten yaparken de en önemli olan şey milimetrik hassasiyet. Milimetrik değil artık, yani mikrometrik. Olabildiğince hassas olmak lazım. Yani üstünden bir bakırı, mesela şurada bakır telle yapmıştım. Burada 1 milim kısaltırsanız antenin frekansı oldukça değişiyor. Bu yüzden hassas bir iş, hassas bir şekilde ürettirmek istedim ve PCB'leri şimdi incelemeye geçebiliriz. Kutu bana gelsin diye beklemedim.
Baktım takip ederken İzmir'e ulaşmış ama İzmir FedEx'in dağıtım merkezindeydi. Aradım FedEx'i ve bugün çıkıp gelsem alabilir miyim ürünüm diye sordum. Alabilirsiniz dediler. Ben de gittim yerinden teslim aldım. Bana gelmesini bekleseydim 3 gün daha kaybedecektim belki de. Biraz sabırsız olduğum için gittim ve aldım. 40 TL bir gümrük ücreti ödedim. 40 TL oldukça makul. İçerisinde bu arada 120 dolarlık PCB var. Ben 5x5 santime uyan bir ürün siparişi etmedim. Hem boyutu daha büyük hem de ben panelleme yaptırdım. Yani bir PCB'de aynı üründen birkaç tane olacak şekilde çıkarttım ki maliyetler daha ucuza gelsin diye. Çok adetli üretim yaparken genelde bu kullanılır. Hemen onun nasıl yapıldığını da size şuradan göstereyim. Bakın burada iki tane seçenek var. Panel by PCBWay ya da Customer. Customer'ı seçerseniz siz kendiniz panellemenin kurallarını belirliyorsunuz. Yan yana hangi aralıklarla olsun her ayrını siz yapıyorsunuz. PCBWay'in yapmasını isterseniz onların mühendisi sizin buraya yazacak olduğunuz not karşılığında onları düzenleyip de gönderiyorlar. Ben bu seçeneği seçtim ve olabilecek en fiyat performans şeklinde bir panelleme yapın dedim. Mailden konuştuk. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye bilgiler verdiler ve ben de onayladım. Üretim başladı. Artık ürünleri incelemeye geçelim. Zaten artık PCBWay'in kargolarını biliyoruz. Ben bu paketi açtım arkadaşlar daha önce. Şu anda tekrar size göstermelik bir şekilde açabilmek üzere geri kapattım ama ben bunları açmıştım. Hemen şöyle kutulardan, naylonlardan kurtulalım. Şimdi birinci antenimiz bu. Bu oldukça büyük. Görmüş olduğunuz gibi yani 20-25 santim uzunluğunda. Ve şu şekilde bakın panelleme dediğim şöyle daha yakından gösterebilirsem. Arada bakın delikler var. Yani tırtıklı bir yapı. Buradan kırabiliyorsunuz. Aynı şu şekilde. Bu bir ürün. Tek tarafı solder mask yaptım. Arka tarafı normal bakır plaketin pertinaksı ve burada da yolları görebiliyorsunuz. Şurada lehim yapılacak noktalar var ve kıra kıra kullanıyorsunuz bunları. Ben bu anten tasarımını yeni yaptığım için denemek üzere A, B ve C şeklinde 3 farklı PCB aslında panellemede kullandım. Bir panelde, bir üretimde 3 farklı ürün elime ulaşıyor. A'dan 2 tane vardı. Şu şekilde bu dörtlü panelleme olarak sipariş ettim. Bu ürünleri bir kenara bırakıyorum ve asıl bizim kullanacak olduğumuz ürünler burada. Burada da şöyle yakından göstereyim. A, B, C diye gene birden fazla modelin olduğunu görüyorsunuz. Bu da aynı şekilde şöyle ayırıp kullanabiliyorsunuz. Bunun bir farkı gördüğünüz gibi oldukça ufak. Lehim yapılacak noktaları burası. Şimdi ben antenin bitmiş halini göstereceğim size. Bu PCB hali, bunlar gösterecek olduğum parçalarla birleştikten sonra bu hale geliyor. Hemen kıyaslama yapabilmemiz için eski NRF24'ün kendi antenini getirdim. Onun job anteni.
Onunla neredeyse aynı, ağırlık olarak 5 gram daha ağır, toplamı 15 gram. Bu antenin bunun yaklaşık olarak 9-10 gram gibi bir ağırlığı var. Uçağımızda rahatlıkla kullanabileceğiz hafifliği sebebiyle. Şimdi söylemek istediğim şöyle bir şey var. Bunu ilk başta dediğim gibi ben şu şekilde kendim elde tamamen bakır kabloyu, tek damar bakır kabloyu düzleştirip büküp o şekilde üretmeyi denedim. Ama çok fazla hassas olamadım. Çünkü şöyle bakacak olursanız oldukça birbirine yakın ve lehimlediğim nokta da ince. Bu yüzden oldukça hassas olamadım ve her ürettiğim üründe farklı sonuçlar aldım. Bu sebeple dedim ki PCB şeklinde üreteceğiz. PCB ürettiğimde de PCB'yi ben şunun içerisine koyacaktım. Bu bildiğimiz Fırat su borusu. Ucunu o ısıtmalı aparatla takılan tapalardan, kör tapalardan taktırdım. Böyle şapkası olacaktı. Altından kablosu çıkacaktı. Aynı şu şekilde, hatta onu da göstereyim. Birazdan buna yakından bakacağız. Şu şekilde altından kablosu çıkıp bu da modülümüze girecekti. İlk hayalim buydu. Ama ürün elime ulaştıktan sonra biraz da ürün gelesiye kadar araştırma yaptım. Fiberglass borunun RF sinyalleri iletmekte daha başarılı olduğunu gördüm. Yani hem hafif hem de şimdi RF sinyalleri bu PCB'den çıkıp etrafa yayılıyor. Ancak bunu koyduğumda gördüğünüz gibi kalın bir yapı. Bu bir miktar çıkan sinyali zayıflaştırıyor. Bunun içinden geçerken zayıflaştırıyor. Fiberglass'ın avantajı budur. Çok ince, lifli bir yapısı var. Bu yüzden RF sinyallerini bozmuyor. Bu sebepten ötürü dedim ki fiberglass yapmamız gerekiyor. Kesinlikle dedim. Ve şu şekilde iki tane şu an antenim hazır. 10 tane yapacak kadar fiberglass borum var. 50 tane yapacak kadar da diğer komponentlerden mevcut. Yani bunun performans testini de yapacağız. Onu da ileriki videolarda görüyor olacaksınız. Ben 4 kilometre uzaklıktan haberleşme sağlayabilecek mi? Bunu deneyeceğim. Ve eğer ki haberleşme sağlayabilirsek Nrf24L01 modülle 1 kilometrelik menzili 4 kat arttırabilirsek bunu sizin de projelerinizde kullanmak isteyebileceğinizi düşünüyorum. Ve bunun artık ihtiyacı olan kişilere de ulaşması konusunda ürün haline getirmiş olacağım. Şu şekilde bakın fiber boru şu şekilde bir yapısı var. Şu da antenimizin yapılmış hali. Yani içi. Şu şekilde bakın, burada bir SMA konnektör var. Üstünde bir tıpa var. Şöyle arkasını tıkamak için. Daha sonrasında bunun üstüne boru oturup yapışıp üstüne de bir tapa geliyor. O da şuradaki tıpa arkadaşlar. Evet, ürünümüz buydu. Ben şu anda size film şeridi gibi başından geçen olayları anlattım ama bunların nasıl yapıldığını, özellikle şu hale nasıl getiriliyor, ölçümleri nasıl yapıyorum bunları da anlatacağım. Daha sonrasında bu iki antenle birlikte menzil testi yapmaya sahaya çıkacağız. 4 kilometre menzilden, direkt 4 kilometre bu arada, daha yakın menzilden denemeyeceğim. Direkt 4 kilometre menzilden haberleşebiliyor muyuz ona bakacağım.
Eğer haberleşirsek bu mesafeyi 10 kilometreye kadar arttıracağım. O video için ben de sabırsızlanıyorum. Sizin de sabırsızlandığınızı biliyorum. Birçok arkadaş Instagram'dan yazıyor. Gelişmeleri an ve an takip edebilmek için linki gene bıraktım. Instagram'dan bizim sayfamızı takip edebilirsiniz. Bu videoluk bu kadar olsun. Gelişmeleri aktardım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.